Ee, evet arkadaşlar, Cübbeli ee, Betlehem'den kaybediyor. Ee, okuduğunun masal olduğunu oradan anlıyorsun. Betlehem göründü biliyorsun. Ee, cübbesiz olan Ahmet'te, Serhat Ahmet'ten, o da ee, şeyden, o e, durdu. <laughs> Bir dakika. Doyuyorum ama beslenemiyorum çocuklar. Ee, Amerikan oyunu, bir de Er- Erdoğan'ın, A K P'nin oyunu, açlık oyunu. <clears throat> O yüzden geciktim, sorry. <clears throat> Neyse. Serhat Ahmet'ten de, Cübbesiz Ahmet'te, Ahmet Serhat'tan, Serhat Ahmet'ten neyse. Şeyden, Kutup taklasından e, açık veriyor. Evet. <laughs> Bir dakikada olmadı ha. E, iki dakika olsun bari. E, kısaca özetledim işte. Cübbeli yanıltıyor. Çünkü dünyanın ömrü beş yüz şey iki yüz sene kaldı diyen bilim adamlarına göre öyle. iki yüz sene falan kaldı diyor. Hadislere göre daha kötü, bin beş yüzü biraz geçecek diyor. Yani bin dört yüz küsürüz biliyorsun. <laughs> Anlatabildim mi? Onun hesabı beş yüz sene sonra, yani kıyamet koptuktan sonraki hayali bir dönemi anlatıyor arkadaş. <laughs> Cübbeli dediğin. bir milyon da abonesi var. bir milyon keriz var. <laughs> Sorry. <laughs> E kerizsiniz çocuklar. Gerçek metiniz burada. Göremiyorsunuz. <laughs> Cahilleri izliyorsunuz. Alim falan değil ki. Bediüzzaman doğrusunu söylemiş işte. İstanbul'dan çıkacak demiş. Burada benim. <laughs> Uyanabildin mi arkadaşım? Hı. Yine de uyanamadıysan artık anlattım. Açıklarını buldum size. İki cübbelinin de, cübbelinin de cübbesinin de e, açıklarını yakaladım, söyledim size. Daha yine de uyanamazsanız bana kızma o zaman, kendine kız. Tamam mı? Hadi hoşça kal. Hı.